Merhaba sevgili arkadaşlar, yeni bir video ile sizlerle beraberiz. Bu ayki videomuz Aralık ayı Kova Burcu kahve falı yorumu. Bakalım Aralık ayında Kova burçlarımızı neler bekliyor. Öncelikle Kova burçlarımızın Aralık ayı melek kartlarından mesajlarına bakacağız. Bakalım melek kartlarımız nasıl mesajlar verecek. Ardından Aralık ayı enerjimiz için kartımızı çekeceğiz. Bakalım enerjimiz Aralık ayında nasıl olacak, nasıl bir yansıma yaşayacağız. Fala başlamadan önce kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız gelecek olan diğer videolardan da haberdar olabilirsiniz. Bana ulaşmak isteyen arkadaşlar olursa eğer bu videonun altına açıklamalar kısmına Instagram linkimi bırakıyorum. O linke tıklayarak Instagram hesabından DM yoluyla bana ulaşabilirsiniz. Mesaj atabilirsiniz oradan. Şimdi ben melek kartlarımızdan mesajlar için kartımı karıştırıyorum. Kova burçları arkadaşlarım da konsantre olurlarsa iyi olur. Evet, Kova burcu için mesajlarımızı çekiyoruz. Şimdi enerji kartımızı karıştıracağız. Onun için de odaklanabilirsiniz arkadaşlar. Enerji kartımızı da çekiyoruz. Ve Kova Burcu Aralık ayı falına başlıyoruz. Bakın, Kova burçlarının bir dileği varsa, bir muratları, bir istekleri varsa Aralık ayında gerçekleşme ihtimali çok olabilir. Fincanı tutarak kaldırdım resmen. Tabağı tuttum yani, fincanı tuttum derken. Yani bir isteğiniz, dileğiniz, muradınız, bir dilek dedim galiba, bir niyetiniz varsa Aralık ayında bu niyetinize ulaşabilirsiniz ya da ulaşabileceğiniz bir başlangıç elde edebilirsiniz. Öyle diyebilirim. Muradınız gerçekleşecek. Evet. Oh. Kafanız çok karışık, içiniz çok sıkıntılı çıkmış. Bayağı sıkılmışsınız, böyle bunalmışsınız. Böyle bir sanki sizi bir yere kapamışlar ve her taraftan sıkıştırıyorlarmış gibi hissediyor olabilirsiniz kovalar. Yani bu şekilde hissedecek olabilirsiniz Aralık ayında. Bayağı sıkılmışsınız ama.
Bir kuş devlet dairesinde ya da böyle makam devlet kapısında bir iş arıyorsanız, devlet dairesinde yapmanız gereken bir iş varsa ve bunun haberini bekliyorsanız bunu iş başlamak olarak da yorabiliriz. Orada halledeceğiniz bir iş varsa, mesela bir mahkemeniz falan varsa, halletmeniz gereken bir sorunuz varsa bunu halledeceksiniz anlamına geliyor. Aralık ayının başında yapabilirsiniz. Hemen fincanın kulp kısmında çıktığı için çabuk olacak olaylar bunlar oluyor. Bayrak çıkmış ve bayrağı bir kuş getiriyor size. Ve bu da sizin bir konuda olumlu bir gelişme yaşayacağınız anlamına geliyor. Dalgalanan bir bayrak yani bu. Ayrıyetten başka bir kuş daha var. Sanki bu kuş biriyle alakalı bir haber getiriyor size. Bu daha farklı bir kuş gibi, daha büyük. Diğeri hani küçük bir kuştur. Bu başka bir insanla alakalı beklediğiniz bir haber geliyor. Ve biri yolluyor bu haberi size. Ve bayağı bir merak ettiğiniz bir durum bu. Oo. Ya bunu nasıl söyleyeyim? Şöyle söyleyeyim. Güzel söyleyeyim. Güzel çıkmış. Elinde kalp olan biri, kova arkadaşlarım, size geliyor. Sevgi dolu, aşkla ve tüm kalbiyle size gelecek bir insan var. Bu hani haber dedim ya, o haber değil yani. O haber başka biriyle alakalı. Bu da başka. Elinde kalbi var ve bu kişi size geliyor. Çok güzel çıkmış ya. Böyle çok temiz ve iyi niyetli olarak karşınıza çıkmış. Bir elinde çiçeği, bir elinde kalbi var. İstemeye mi geliyorlar arkadaşlar? Ya da isteme olayı mı olacak? Öyle bir şey var. Kalp şeklinde bir çikolata falan getirebilirler. Ellerinde bir çiçek. Ve etrafında birkaç kişi daha var, kalabalık. Yani kova burçları arkadaşlarım ya kız istemeye gidecekler erkekler. Kızlar da isteme olayı yaşayabilirler. Yani istemeye gelebilirler. Öyle yorayım. Ayrı bir şekilde yorarsam da eğer elinde kalbiyle hem erkek dinleyicilerim hem kadın dinleyicilerim için çok güzel bir aşk var diyebilirim. Elinde kalbi size gelen biri var. Tüm kalbiyle gelen bir insan var. Sizin bir de hançer çıkmış.
Hani sırtımdan hançerlendi derler ya, sanki biri böyle yaralamış sizi, kalbinizi çok kırmış, hançerlemiş gibi bir insan var burada. Maddi açıdan bir zarar görmüş olabilirsiniz. Ya da maddi açıdan çok dikkatli olun Aralık ayı için. Biri size zarar verme potansiyeline girebilir, öyle söyleyeyim. Birine çok dikkat edin. Maddi açıdan kova burçları arkadaşlarım, size zarar vermek isteyen bir düşmanınız var. Resmen hançer çıkmış, böyle sırtınızdan vurmak için nasıl derler, fırsat kollayan bir insan var. Ama evet, sırtınızdan vurmak için fırsat kollayan biri var ama arkanızda da kanatlı bir melek var. Daha doğrusu o kişinin arkasında biri var ve onun arkasında hep arkalarında çıkmış kanatlı bir melek. Hani sizi koruyan bir şey, bir güç, o kişiye engel olacak bir kişinin araya girmesini sağlayacak diyebilirim. Yani bir insan size zarar vermek isteyen bir insanın önüne geçecek. Evet, biri size bayağı zarar vermek istiyor. Çok dikkat edin. Ama biri de onun önüne geçecek. Biri engel olacak ona. Ve bunu da sizi kollayan bir güç var. O güç sağlayacak. Hani telepati kurarsınız ya. Sanki öyle bir şey gibi. Resmen kanatlı bir melek tertemiz çıkmış. Bir tartışma yaşayabilirsiniz. Burada hani ilişkisi olmayan arkadaşlarımız için güzel bir ilişki var. Ama beraberliği partneri olan bir arkadaşlarımız erkek ya da kadın olarak beraberlikleri olan kişiyle bir tartışma yaşayabilirler. Hafif bir tartışma. Şey değil, uzamayacak. Yine burada şey çıkmış. Daha önceki fallarda da çıkmıştı. Bir burçta hangisinde hatırlamıyorum. Pelikan kuşu çıkmış. Hatta <laughs> ben o kadar unutkan bir insanım ki kuşun adını biliyorsanız bana söyleyin demiştim. Orada pelikan yazmışlar. Pelikan niye yazılıyor falan demiştim. O kadar unutkanım yani. O unutkanlıkta artık sınır tanımıyorum. Burada ama artık sonradan fark ettim, ben sormuştum o kuşun adını. Herkes söylemiş arkadaşlar pelikan pelikan diye. Burada da bir pelikan var. Hani pelikan gagasında yemeğini tutar ya, biriktirir ya oraya. Orada bu da size kısmeti getiren bir haber var. Bayağı kısmet biriktiren bir haber var. Bu haberde size Bir göz aydınlığıyla geliyor. Kısa bir ara vermek zorunda kaldım. Kusura bakmayın, benim bir kedim var. Kapıda kendini parçaladı içeri girmek için. Ben sizi durmuyor da onu almak için içeri kısacık bir ara verdim. Nerede kalmıştık? Pelikan. Evet, pelikan kuşu geliyor. Size güzel bir kısmet haberi var. Ve bu haber size göz aydınlığıyla beraber geliyor. Göz aydınlığı getirecek. Ama dikkat edin, hani düşmanınız bir tane değil arkadaşlar. Birkaç tane, bir tane de burada başka bir düşman çıkmış. Fesat. Gözüyle sizi yiyen biri. Çok dikkat edin. Bunun nazarına gelebilirsiniz. Yani çok güzel bir gelişme yaşayacaksınız. Bu gelişmeyi bence herkesle paylaşmayın. Çok yakınlarınız haricinde herkesle paylaşmayın. Çünkü bu güzel gelişmenin tadına varamamanızı sağlayabilir bu fesatın gözü. Öyle söyleyeyim. Aralık ayı sonuna doğru kalabalık bir ortama girebilirsiniz. Birkaç kişiyle görüşme çıkmış. Belki akraba ziyareti olabilir. Belki topluca bir yerde bir görüşme gibi bir şey olabilir ama temiz çıkmış. Yani öyle kötü bir şey yok. Bir hastalık görmedim. Hasta haberi de görmedim. Görsem söylerdim, emin olun ama hani içiniz sıkılıyor. Güzel gelişmeleriniz de var. Sizi rahatlatacak gelişmeler yaşayacaksınız. Evet, içiniz çok sıkılmış. Bütün haneyi kaplamış sanki ama o böyle sabır gerektiren bir durum bu şimdi. Sabırla bekleyip bu sıkıntının geçmesi için dua etmeniz gerekecek arkadaşlar. Bayağı hanenizin içini kaplamış. İçiniz çok sıkılmış. Ama hane dışında gelişen bazı olaylar sizin bu sıkıntınızı atmanızı sağlayacak. Yani dışarıdan beklediğiniz bazı haberler varsa olumlu anlamda iştir, aşktır, yapmak istediğiniz bir şeyle alakalıdır. O haberlerin gelmesi sizi rahatlatacak. Bir konuda da bayağı bir söylenme yaşayacaksınız. Yani söyleniyorsunuz burada. Birine çok söyleneceksiniz. Sizi biri kızdıracak ve çok böyle hani kavga olarak değil, o kişinin yüzüne de değil. Arkadan belki kızdığınız için hani telefona konuşursunuz, kızarsınız ve ondan sonra o telefonu kapattıktan sonra söylenirsiniz ya, aynı o şekilde bir söylenme var. Yine bir kalabalık ortam var. Kalabalık bir ortama girebilirsiniz. Buradaki kalabalık ortam biraz sıkıntılı gözüküyor. Bu sizin iç sıkıntınız da olabilir, yaşayacağınız olayın sıkıntısı da olabilir ama kalabalık bir ortam var. Bunu tam çözemedim. Her halükarda Aralık ayında biraz tetikte ve dikkatli olmanız sizin için çok daha iyi olacak. Özellikle düşmanlara karşı.
Bakalım melek kartlarımızdan mesajlar ne diyor? Işık işçisi. Sen bir ışık işçisisin. Dokunduğun herkes ışık vermek, ışığı dünyaya getirmek için buradasın. Bunu yap diyor. Siz insanlara yardım etmek için var olduğunuzu söylüyor. Yardım edebildiğiniz kadar yardım edebilirsiniz. Tabii ki herkes imkanları doğrultusunda yardım eder. Yardımsever ve yardıma muhtaç insanlara yardım etmek için elinden geleni yapan bir insansınız diyor ve bu konuda devam edin. Aralık ayında da böyle bir durumla karşılaşabilirsiniz. Yardımınızı sakın esirgemeyin diyor. Bakalım ikinci kartımız özgürlük. Tüm kısıtlamalardan özgür olduğunu fark et. Meleklerin bunun için çalışıyor diyor. Aralık ayında bazı sizi bağlayan, sizi sıkıntıya sokan sorunlardan kurtulacaksınız demek. Ya da Aralık ayı itibariyle böyle durumlardan artık kurtulmaya başlayacağınız, kurtulma aşamasına geleceğiniz demek. Üçüncü kartımız içinizdeki çocuk. İçindeki çocuğa sarıl, onun şefkate, ilgiye ve güzelliklere ihtiyacı var. Ona sevgi akıt diyor. İçinizdeki çocuğu uyandırarak diyeyim ya da içinizdeki çocuk hevesiyle bir çocuk hevesiyle yaklaşarak daha doğrusu yaşayacağınız sorunlara ya da karşılaştığınız durumlarda daha nasıl toparlayacağımı şaşırdım şu anda. Yani içinizdeki çocuğun, bir çocuğun yaşama hevesi, onun sahip olduklarına yaklaşırken ki o heyecanı, o mutluluğu, içinde yaşattığı hevesi, çocukluğunuzda yaşadığınız bu duyguları yeniden hissederek o şekilde yaşayacağınız sorunları aşabilirsiniz diyor. Yani içinizdeki çocuğu dinleyerek, çocukluk duygularınızı hatırlayarak sorunların üstesinden gelebilirsiniz diyor. Bakalım Aralık ayı enerjimiz. Arkadaşlar bakın hilekarlık kartı çıktı. Yani fincanda da çıktı. Biri sizi sırtınızdan bıçaklamayı, hançerlemeyi düşünüyor. Yani biri size kazık atmayı düşünüyor, öyle söyleyeyim. Hilekarlık yapmayı düşünüyor. Aralık ayı enerjisinde hilekarlık enerjisi var. Çok dikkatli olun. Ha, bunu şöyle de yorabiliriz. Siz de birilerine hilekarlık yaparsanız eğer yapmayın.
Hilekarlık enerjisi çok fazla. Çok dikkatli olun arkadaşlar. Sırtınızdan bıçaklayacak, size zor anlar yaşatacak bazı kişiler olabilir. Çok dikkatli olun. Bakın kart da çıktı. Hilekarlık. Hilekarlığa, aldatılmaya, üçkağıtçılığa çok dikkat edin arkadaşlar. Evet. Yani kötü kart çıktı ya. Gerçekten çok dikkat edin. Arkanızdan iş çeviren insanlar var. Ve dikkatli, dikkatli, dikkatli diyorum üstüne basa basa. Dikkat, dikkat, dikkat. Evet, bugünlük falımız bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.